dört D Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce on saniyenizi ayırıp abone olup bildirim zillerini açıp ve videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Çünkü bildiğiniz üzere tekrar etmek zorundayım. Kanal çalınmıştı. Bir buçuk sene falan kanala erişimim olmadı. O yüzden kanal al-, YouTube algoritmasını aşamıyor ve sizlerin önüne düşemiyor. Bunu geçebilmem için bana yardımcı olup abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmayın. Herkesin merakla beklediği Ocak ayında biz ne kadar maaş alacağız? Veya biz soruda şu, Ocak ayında Aralık'tan al-, aldığımız on dört gün yüzde yirmi yedi vergiden, Ocak'tan aldığımız on dört gün on beş gün yüzde on beş vergiden mi sorularına cevap vereceğim. Arkadaşlar ilk önce vergiye cevap vereyim. Ocağın on beşinde aldığınız maaş yüzde on beş vergi diliminden hesaplanır. Eğer kurumunuzda muhasebeler de bunu yanlış yapıyorlarsa, aralığın on dört gününü yüzde yirmi yediden kesiyorsa bunu ona bildirin. Bu vergi yasası kapsamında vergi ne zaman ödeniyorsa o dönemin vergi dilimine tabidir. Bunu söyleyin. Bu yüzden bu maaşı yüzde on beş vergi diliminden hesapladım. Şunu söylemek istiyorum. Toplu iş sözleşmeleri ne zaman yapılacak, nasıl bitecek, kamu çerçeve protokolü bağlayıcı mı değil mi, birçok soru olduğu için ben bunu yüzde beş zam eklenmiş halinden hesaplayacağım. Enflasyon oranları falan açıklanınca, toplu sözleşmeler olunca zaten bu değişiklik gösterir. Burada yapmış olduğum işlemler eğer yüzde beş zam uygulanırsa ne kadar olacaktır? Bir de şu var, bunu ben Ocak ayında zam alanlar, yani bin üç yüz yetmiş sekiz lira bodrosu olanlar, günlüğü olanlar için yaptım. Ayrıca Sağlık Bakanlığı'nda hastanelerde yüzde on üç hizmet zammı olduğu için yüzde on üç hizmet zammını da ekstradan yazdım. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, gün S G K günümüz otuz gün. yüzde beş zam yaptığımız zaman bin üç yüz yetmiş sekiz lira bin dört yüz kırk altı T L olur. Yemek yolu sabah sekiz akşam altı çalışan, cumartesi pazar çalışmayan kurumlar adına, yani benim kurumum böyle olduğu için işin açıkçası böyle yaptım. Yani yemek yol günü yirmi iki günde fiili çalışmadan yaptım. Brüt ücret kırk üç bin üç yüz seksen T L. Yol ücreti de arkadaşlar büyük şehir küçük şehir olan değil, toplu sözleşmelerde vasıta, iki vasıtayla gidiyorsa dört, tek vasıtayla gidiyorsa iki bilet ödenir maddesine dayanarak yaptım. Bu yüzden sizler yol ücretinizi kendiniz hesaplayabilirsiniz toplu sözleşmenize göre. Yemeğe de arkadaşlar yüz kırk dokuz T L. Buna da yüzde beş zam yaparak yüz elli altı T L'lere çıkmış olması lazım. Evet, yüz elli altı T L buradaki yapmış olduğum formülde. Bu da üç bin dört yüz otuz iki T L yapıyor. Yine aylık giyim yardımı ödenen kurumlarda yüz elli iki T L'den yüz elli dokuz T L'ye çıkarmış oldum. İş primi arkadaşlar bin doksan iki T L. Buna da yüzde beş zam yaptım. Birleştirilmiş sosyal yardım üç bin on dokuz T L. Bu arada arkadaşlar bu formül, bu ekstra, bu tamamen bana ait olduğu için üç aşağı beş yukarı tabii eksiklikler, farklılıklar olabilir.
Yemek istisna tutarını oraya yazdım. Ödeme toplam elli iki bin yedi yüz otuz iki T L. Prime esas kazanç elli iki bin yedi yüz otuz iki T L. S G K primi arkadaşlar işçiden kesilen yüzde on dört, bu da yedi bin üç yüz seksen iki T L. Yine işsizlik primi yüzde bir, işçiden kesilen beş yüz yirmi yedi T L. S G K primi işverenden kesildi. İşverenden yüzde yirmi nokta beş kesiliyor. Yani işveren de bizim adımıza on bin sekiz yüz on T L yatırmış oluyor. İşsizlik primine de yine işverenden yüzde iki kesiliyor. Yani bizim adımıza işveren de bin elli dört T L yatırmış oluyor. Gelir vergisi matrahı arkadaşlar kırk iki bin doksan üç T L. Bu arada prime kazanç esas kazanç farklı elli iki bin T L iken gelir vergisi matrahı neden kırk iki bin lira diyorsak bu yüzde on dört S G K yüzde bir işsizlik kesildikten sonra oluyor. Gelir vergisi arkadaşlar iki bin dokuz yüz on dört. Bu arada ben bunu nasıl yaptım? Asgari ücrete gelecek olan zammı da hani böyle yirmi bin liralar civarına gelirse asgari ücrete kadar olan kısım istisna olduğu için onu böyle kafamda biraz tasarlayarak yaptım. Damga vergisi iki yüz kırk dokuz T L. Sendika kesintisi arkadaşlar bir brüt kesen yerlerde bin dört yüz kırk altı T L, yüzde altmış beş kesilen yerlerde dokuz yüz on dokuz T L. Net maaş arkadaşlar sendika kesintiden sonra yüzde on beş vergide kırk bin iki yüz on iki T L olur. yüzde on üç hizmet zammı alan Sağlık Bakanlığı ve diğer kurumlar için de yüzde on üçte yaptığımız zaman kırk beş bin iki yüz doksan iki T L olur aşağı yukarı arkadaşlar yüzde beş zam oranıyla. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın.